Aslında bir ilişki kurmak kadınla erkek arasında. Tepelerde el ele dolaşmak. Bazen ayrılıp değerli taşlar toplamak ve sonra bunları paylaşmak. Bazen yarışmak. Bazen ağaç altında birlikte.
Evet. Azıcık daha yavaş söylerseniz ben bunları bir not alacağım.
Ee?
Öyle.
Nasıl? Yani anlat biraz.
Ne anlatayım?
Mesela bir günün nasıl geçiyor?
Hmm. Sabah beşte uyanırım. Akşam yiyeceklerimi pişiririm. Sonra işe giderim. Gelirim. Uyurum. Uyanırım. Sonra yine beşte kalkarım. Ertesi gün yine aynı.
Söyleyeyim, ben not alıyorum. Hı hı. Buyurun lütfen.
Peki tatil günlerinde?
Hmm. Tatil günlerinde kendimi şımartırım biraz. Mesela sabah altıda kalkarım. Altı buçuğa kadar da yatakta böyle tablette takılırım.
Çok keyifli görünüyor.
Misal, Viktoryen dönem şiirlerinin bu denli etki yaratması, İngilizlerin sözlü anlatıma verdiği önemden ileri gelir. Bir de saraylı aşk dediğimiz olgu var. Tabii ki. Kadının yüceltildiği. Başak, Başak. Pardon, bakar mısınız? Bakar mısınız diyorum.
Kavga var galiba. <laughs>
Ya ne? <laughs> Buna da mı? Kavga var ya her şeyde.
Burada bir yetkili yok mu?
Her şeyde kavga. Buyur arkadaşım.
Bülent Bey, lütfen kavga etmeyin. Bende sosyal şiddet anksiyetesi var.
Tamam, o zaman birazcık geride beklesen. Buyurun.
Hanımefendi uyuyakaldı. Dürter misiniz lütfen?
Başak.
Misal Victorian. Bülent. Sen kimsin be?
Arkadaşım sen kimsin?
Merhaba, ben Bülent Bey'le arkadaş oldum.
Bu ne biçim bir muamele? Bu nasıl bir yetkili hali?
Ay yeter. Bıktım sizin şu olma hallerinizden ya, navigasyon gibi. Ben bir yaşındayken bile sizden daha hızlı konuşuyordum. İçimi kıydınız artık. Kıy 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 kıy. Yeter.
Söylemlerim sizin için fazlaca epik gelmiş. Ancak ben daha fazla Viktoryen.
Sen öyle bir indir de efendi tarzda. Benim asabımı bozma.
Sen hangi sıfatla benden böyle bir talepte bulunabiliyorsun söyler misin?
Hanımefendinin sevgilisi sıfatıyla.
Ne?
Sultancığım gel canım, biz seninle bir bahçeye çıkalım gel.
Enis'ciğim biz de senle.
Son derece nahoş bir ortam içerisindeyim.
Ben sana başka...
Bu yapılan hareket hiç hoş değil.
Sen nereden buldun bu düşük bütçeli Natalie Portman'ı acaba?
Sen bu miadı dolmuş adamı nereden buldun acaba? Urartu Kılıç sergisinden mi?
Yemin ediyorum içim şişti, yeter.
Vallahi.
Ya tamam. Ben sanattan anlayan adam istemiyorum. Ben sevmekten anlayan ve beni seven adamı istiyorum.
Hı. Ben de bu gür sesli ve güçlü kadının
Bence biraz tırmalasak bir ortak nokta bulabiliriz ha?
çıkmasın. Ben seni bir daha bırakmam ki.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.